Merhaba, Zeynep Hoca'nın İngilizce Sırlarına hoş geldiniz. Bugün yine bir native ifadeyi çözüyoruz. Somehow. Kulağa tanıdık geliyor ama tam olarak nasıl kullanılır hiç merak ettiniz mi? Hadi bu sırrı açığa çıkaralım ve İngilizcenizi native seviyesine bir adım daha yaklaştıralım. Somehow Türkçe'de bir şekilde, nasılsa ya da bir yolunu bulup anlamına gelir. Bir şeyin nasıl olduğunu tam açıklayamadan ama sonuçta gerçekleştiğini anlatmak için kullanıyoruz. Native konuşmacılar bunu günlük sohbetlerde sıkça kullanılır. Özellikle bir durumun beklenmedik ya da belirsiz bir şekilde hallolduğunu vurgulamak için idealdir. Mesela somehow sınavı geçtim dediğinizde bir şekilde geçtim ama nasıl yaptım bilmiyorum demiş oluyorsunuz. Şimdi cümlelere bakalım. İşte Türkçe'de bir şekilde anlamında kullanılan örnek cümlelere ve onların İngilizce çevirilerini gözden geçiriyoruz. Bir şekilde ödevi zamanında bitirdim. Somehow I finished the homework on time. Nasılsa toplantıya yetişmeyi başardık. Somehow we managed to make it to the meeting. Bir yolunu bulup arabayı tamir ettik. We got the car fixed somehow. Bir şekilde partiye davet edildim. Somehow I got invited to the party. Nasılsa bu soruyu doğru cevapladım. I answered the question correctly somehow. Bir şekilde kaybolan anahtarları buldum. I found the lost keys somehow. Bir yolunu bulup projeyi tamamladık. Somehow we completed the project. Somehow yerine kullanabileceğiniz başka native ifadeler de var. Mesela in some way, one way or another ya da somehow, somehow or other. Hepsi benzer bir şekilde aynı havaya sahip. Örneğin I will finish it one way or another ya da she solved it in some way. Evet, bugünkü sırrım da buydu. Siz somehow kullanıyor musunuz? Yorumlara yazın, merak ediyorum. Bir sonraki videoda başka bir native kalıpla görüşmek üzere. Abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Her sabah görüşürüz. İngilizceyi fethedelim.